İnsanlar sabaha kadar cenaze bekliyor burada. Yolunuz açık olsun. Bugün bir araç çıkartmayı planlarken dört araç birden çıkarttık. Hayırseverler sayesinde Allah herkesten razı olsun. Hayır. Yardımlar gelmeye devam ediyor. Allah herkesten razı olsun. Bunlar battaniyelerdir. En önemli olan. Burada malzemeleri stoklamaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz. İş yerimizin hem sağında hem solunda stoklama yapıyoruz. Yan komşularda stoklama yapıyoruz. Yarın Allah'ın izniyle tekrar e, yeni gelen araçlarla biz e, depremzede kardeşlerimize yardımlarımızı ulaştıracağız inşallah.
Abi verir misin? Bayan içindir, Allah için. Hani nerede bayan?
Buradayım, buradayım.
Al, al abla.
Ben sabahtan beri abi bekliyorum.
Tamam.
Abi bir tane battaniye orada görünüyor.
Abla battaniye baş.
Ben alabilir miyim?
Hanıma vereceğim.
Ben alabilir miyim?
Ekmek. Bir dakika. Battaniye kalmadı. Battaniye yok.
İki, tamam he. Al abi.
Abi ekmek versene ya.
Ekmek vereceğiz, bekleyin. Vallahi.
Bir, bir ekmek verseniz bu millete yine yeter. En çok ekmek ihtiyacımız var.
Allah kimse göster. Biz de ya, biz de sallanıyoruz. Vallahi evlerimizden boşaltmışız, arabalarda duruyoruz. Ama dediğim gibi herkese siz, siz daha önemlisiniz.
Allah razı olsun.
Kişi al abi.
Avari. Zedenak diyor, zedenak diyor.
Adıyaman'ın Yayla Konak ilçesine geldik. Etrafı görüyorsunuz, hepsi enkaz altında kalmış. Evler bozulmuş. Bayağı bir zayiat var. Yani yıkılmadık yer kalmamış hemen hemen diyebilirim arkadaşlar. Abimiz de e, buranın bir mağduru. Abi anlatır mısın?
Burada benim annem, babam, abim, yeğenim, yani bir sürü kişi yani öldü yani. Şehit oldular. Yani yaklaşık yetmiş iki kişi zaten köyün içinde öldü. Ee, bir mahalle komple yok oldu. Mezarlıklarda da var, yani şeyde dağ köylerinde de var, buranın mahallelerinde. Adıyaman'da da yaklaşık elli altmış kişi daha var Balyan olarak, Yayla Konak halkı olarak. Yani durumumuz böyle. Sağ olsun Türkiye'nin her yerinde de yardım geliyor. Allah razı olsun herkese de. Her şeyimiz şu an yok yani. Hepsi yok oldu. Yani bura baba ocağıdır zaten. Eskiden evet. Buraya babamızın elini öpmek için geliyorduk. Artık kimin için geleceğiz onu da bilmiyoruz.
Allah sabır versin abi.
Allah razı olsun.
Allah hayrını kabul etsin. Herkes. İnsanlar sabaha kadar cenaze bekliyor burada.
Lan dökebilirsin abi. Kahveye dağıtır.
Ekmek var var. var Ekmek ver.
Hadi otur otur sana kaşık getirsinler. Otur dede sana kaşık getirsin. Otur.
Daha keçi bir diyor keşke İdris. Bilmiyorum abi. Ee, orada orada kişiler varsa gelsin bu tabakları da alın orada kullanırsınız. Tamam mı? Bir saat dedim, bir saat, bir saat. Tamam. Daha geç
Aradan bir yıl geçti. Bunlardan ders çıkarmamız gerekiyor. Her şeyin var ama bir bakıyorsun hiçbir şeyin yok. Bir gece vakti, saniyeler içinde kendini dışarıda buluyorsun. Şanslıysan o da. Üstüne giyecek hiçbir kıyafet yok. Hiçbir şey bulamıyorsun. O karda, o yağmurda ortada kalıyorsun. Soralım madenci arkadaşlara. Canlı çıkarttınız mı abi?
Canlı bize nasip olmadı.
Dört tane çıktı işte.
Dört tane çıktı diğer ekipte bizim.
Dört tane.
Dört kişi çıkardılar.
O dün.
İlk geldiğimiz gün dün dört kişi çıktı.
Aile o da.
Aile. Hepsi bir.
Evet.
İşte burada bir e, kadın bir de kızı cansız çıkardık.
Evet abi.
Kucağına almışmış. Şimdi bir tane daha var. Uzman çavuşmuş kendisi. Kendisi Suriye'deymiş. Hanımından çocuğu onları çıkarmaya çalışıyoruz.
Uzman çavuş kendisi. Uzman çavuş.
Suriye'deymiş.
Görevde
Suriye,
Suriye'de
kendisi,
he.
görevdeymiş kendisi.
çocuğuyla eşi burada.
Suriye'de kendisi görevli, e, eşiyle çocukları burada yonağın altında şu anda
Eşiyle çocuğu buradaymış. Evet.
Çocuğun biri çıkıyor.
onu
Biri çıktı.
Şimdi biri çıktı, biri çıkıyor.
biri çıkıyor.
Canlı.
Canlı çıktı.
O biz gelmeden önce çıkmış.
Ha, canlı. Ha.
He, sizden önce.
Depremin ilk olduğu gün çıkarmışlar.
Öbür çocuğu eşi
Öbür çocuğu da eşi içeride.
Onlar içeride.
Bu binadan zaten bir yedi sekiz kişi falan çıkmış canlı. Yani zaman daraldı. Hatta bitti yani.
zaman daraldı. Değil mi? Buradan yola çıktık, Adıyaman'a gittik. Şehir yerle bir. Enkazların altı anlatılamaz. Türkiye'nin her tarafından, tüm kesimlerinden yardımlar geliyordu. Bundan dolayı hepsine teşekkür ediyorum. Sağduyularından dolayı. Bir enkazın yanında tezgahımızı kurduk. Çorbamızı ısıttık. İnsanlar bir damla çorbaya o kadar hasretti ki. Çorbayı pişirdikten sonra insanlar sıraya geçmeye başladı. Arada zengini de, fakiri de, tüccarı da hepsi tek sıra çorba sırasını bekliyor. Yani arkadaşlar, Paranın hiçbir değeri yok. Paran olsa da hiçbir yere kaçamıyorsun. Paran olsa da alışveriş yapacağın hiçbir şey yok. Ortada hiçbir şey yok. Zengini, fakiri çorba sırasında. Buradan örnek almamız gerekiyor. Hiçbir zaman birbirimize üstün bakmamamız gerekiyor. Bir bakmışsın, o üstün baktığın kişiyle beraber çorba sırasındasın. Bunu unutmayalım. Unutamadığım bir anıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir enkazın başındaydık. Binada. Vatandaşın biri orada bekliyordu. Annesini bekliyordu. Binanın orta katlarındaydı. Vinçler çalışıyordu. Katları tek tek kaldırıp içindeki cesetleri çıkartıyordu. Dört gözle annesini bekliyordu adam. Bir umuttur ya yaşamak. En son sıra onların katına geldi. Yavaş yavaş enkazı kaldırıyorlardı. Oradan adamı çağırdılar. Gel anneni bulduk diye. Adam koşa koşa enkazın başına gitti. Gittikten bir iki dakika sonra adam bağırmaya başladı. Adam hem seviniyordu hem ağlıyordu. Hem seviniyordu hem ağlıyordu. Ağlaması annesini kaybettiği için enkazda vefat etmişti. Sevinmesi ise annesi gece namaz kılarken o sırada deprem oluyor ve secdeye oturduğu sırada bina çöküyor. Adam hemen telefonu aldı ve ablasını aradı. Ablası telefonu açtı. Müjdeli bir haber bekliyordu. Ama maalesef. Abla, abla, annemiz cennette gitti diye bağırıyordu adam. Sizlere müjdem olsun. Annemiz cennette gitti diye bağırıyordu. Bas bas bağırıyordu adam. Sizlere soruyorum. Bu unutulacak bir durum mu? Bunlardan örnek almamız gerekmiyor mu? Orada çorba sırasına giren bir adam parmağıyla işaret etti. Şuradaki bina benimdir dedi. Ama bina diye bir şey kalmamıştı. Yerle bir. Eğer çorba sırasına gireceksek alnımız açık, başımız dik olmalı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.